Kanalımıza hoş geldiniz.
Dark Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce cümle kurma yirmi ikinci dersi yapacağız. Geçen derste must konusunu işlemiştik, hatırlıyor musun?
Evet. Meli malı.
Bugün e, hemce bir olumlu cümleleri hatırlayalım ama daha çok olumsuz ve sorularla ilgili örnekler yapalım, tamam? Şimdi geçen ders şöyle bir şey öğrenmiştik olumlu. I must go on a diet.
Diyet yapmalıyım.
Veya şöyle bir örnek verebilirdik. I must eat vegetable.
Sebze yemeliyim. I must stop smoking.
Smoking, sigara içmeyi bırakmalıyım diyebilirdik. Şöyle de bir örnek olabilir. Students must wear school uniform. Böyle bir kural da olabilir must'la ilgili. Öğrenciler.
Okul üniforması giymeli.
Bir de birinden bir şey isterken must diyebilirsiniz. You must tidy up your room dersiniz.
Sen odanı toplamalısın.
Tamam. Bir de şöyle bir örnek verelim. Daha basit. You must wait.
Beklemelisin.
Şimdi Amerika'da must pek kullanılmıyor. Onun yerine got to kullanılıyor. Tamam. Diyor ki mesela I got to go diyor.
I gotta go.
Yani onlar bazen böyle kulağa gara gibi geliyor. Ne demek bu cümle? I gotta go, I got to go.
Gitmeliyim.
Ha, must yerine bunu kullanıyor. Şimdi yapalım. I got to find the key.
Anahtarı bulmalıyım.
Bunu sen okur musun?
We gotta get out.
Dışarı çıkmalıyız. Güzel. I gotta learn the address.
Adresi öğrenmeliyim.
We gotta stop the car.
Arabayı durdurmalıyız.
Ya kulağa öyle geliyor. Aslında got to diyorlar. Bak ne demiş? You got to help me. Hatta O'yu da A da yapıyorlar bunlar. Ne diyor bana? Yardım etmelisin. Bak bir cümle daha var.
I gotta be honest.
Ne demek bu honest, hatırladın mı?
Dürüst olmalıyım.
Tamam. Şimdi bu konuyu tekrarladıysak ne yapalım? Olumsuz cümle yapalım biraz. Must'ın yanına ne geliyor?
Not.
Tamam. Bir tane yapalım. I must not smoke.
Sigara içmemeliyim. You must not have alcohol.
Yani alkol almamalısın, içmemelisin. Ama must not kullanılmıyor. Onun yerine ne diyorlar? Bunu okuyabiliyor musun? We mustn't make noise. Yani mustn't değil de mustn't diyeceğiz, tamam mı? Ne diyor burada? Gürültü yapmamalıyız. You mustn't drive fast.
Hızlı sürmemelisin.
Aha, öyle mustn't diye okuyalım, tamam. Hadi you mustn't beg.
Dilenmemelisin.
We mustn't hunt for sport.
Spor amaçlı avlanmamalıyız.
We mustn't pollute the air.
Havayı kirletmemeliyiz. People mustn't cut the trees. He mustn't be late. You mustn't wear jeans.
En azından okulda giymemelisin. I mustn't eat junk food.
Abur cubur yememeliyim.
Bu fiilleri hatırlayalım. Pollute, beg, hunt, tidy up, be late. Bu kelimeleri de hatırlayalım.
Air, gara, honest, alcohol, noise, diet, diet, jeans, junk food.
Diet, junk food. Şu jeans, jeans diyor onu J diye çıkarmana gerek yok. Peki. Children mustn't watch horror film.
Çocuklar korku filmi izlememeli.
Yetişkinler de. Oku lütfen.
We mustn't buy fur. Kürk satın almamalıyız.
People mustn't use plastic bag. We mustn't burn fire in the woods. We mustn't use chemicals. We mustn't lie. Şimdi bonus sayfası geldi. Bakalım neymiş? Taşıtlar. Bunları aslında yavaş yavaş öğrenmiştik. Hatırlayalım şöyle. Ship, subway, metro demekti. Bus.
Car, plane, truck, motorcycle.
Devam edelim şimdi. You mustn't take photo in the museum.
Müzede fotoğraf çekmemelisin. I mustn't feed the animals at the zoo. We mustn't wear dirty clothes at the school. I mustn't go to bed late. Late.
Geç vakit yatmamalıyım. Yatağa geç gitmemeliyim. I mustn't forget the meeting. Şimdi dinleme zamanı. Mustn't'la ilgili cümleleri dinleyelim.
You mustn't play football.
You mustn't cry.
I mustn't be late.
We mustn't smoke here.
You mustn't watch movie.
Son bir tane daha gelsin. He mustn't run in the garden. Bizim telaffuzumuzda ancak bu kadar oluyor zaten. Peki, teşekkür ederiz. Şimdi devam ediyor. Soru cümlelerinde ne yapacağız?
Yerlerini mi değiştireceğiz?
Yerlerini değiştireceğiz. Must'ı bu tarafa, özneyi de öbür tarafa alalım. Peki, must I? Kendi kendine soruyorsun şimdi. Şöyle diyor. Must I wait?
Beklemeli miyim? Must I fill the form?
Formu doldurmalı mıyım? Ya da must I finish my plate?
Tabağımı bitirmeli miyim?
Must I read that book?
Bu kitabı okumalı mıyım?
Bu değil o neydi? Şuydu, hatırlar mısın? Uzaktakiler öyle diyorduk. Peki öyle de olur ama. Bir de why questions var. Bunları istersek başa koyuyorduk. Bunlar bazıları. Birkaç tane yapalım. Şimdi I must finish cümlesini soru yapalım. Ne yapacağız? Must I finish diyeceğiz. Bitirmeli miyim, değil mi? Başına da bir tane why questions geldi. Ne oldu bu cümle şimdi?
Ne zaman bitirmeli miyim mi?
Ne zaman bitirmeli miyim? Ama biz ona ne zaman bitirmeliyim diyoruz, değil mi? Bir tane daha yapalım. When I must stop.
Ne zaman durmalıyım? Where must I park? Where must I sit? Who must clean the board?
Burada özne yok değil mi? Çünkü who olduğu zaman özneyi kaldırıyoruz. Tahtayı kim temizlemeli diye sorabilirsiniz. Ya da what time must I start? Ne zaman değil de saat kaçta başlamalıyım diyebilirsiniz. Şimdi öğrendiğimiz kelimelerden bazıları woods'tu. Orman ya da ağaçlık. Plate, form, board, zoo, museum. Şimdi bulmalıyım deyin lütfen. I must.
Find. I must ask.
Tamamlamayı hatırlıyor mu?
I must complete.
Bu sefer you diye başla.
You mustn't go.
Güzel. Orada may'nin altını çizmiştim. Gitmemelisin. Aslında bir tuzak kurmuştum ama yakalanmadın. Uyumamalısın.
You mustn't sleep.
Geç kalmamalısın. Burada be'yi kullan.
You mustn't be late.
Çok güzel oldu. I must pay the bill. We mustn't wear leather.
I must change the lock.
Kilidi değiştirmeliyim.
You mustn't throw garbage.
Sen çöp atmamalısın.
I must wash the dish. Dishes aslında çoğul kullandım orada.
Bulaşıkları yıkamalı mıyım?
Yıkamalıyım. We must use crosswalk.
Yaya geçidini kullanmalıyız.
Görsel sözlükte dersimizin sonuna doğru geliyoruz. Bill, fatura ya da hesap. Leather, deri ceket.
Lock, anahtar kilidi.
Anahtar kilidi, <laughs> normal kilit değil. Padlock diyorlar aslında, asma kilit. Çöp neydi?
Garbage, dishes, crosswalk.
Bugün neler öğrendik derse kısaca must ve mustn't'ı öğrendik. I must learn English. İngilizce öğrenmeliyim. I must eat salad. Salata yemeli miyim? Salata yemeliyim. Veya I mustn't park here.
Buraya park etmemeliyim.
Soru sormayı da öğrendik. Must I wear mask? Maske takmalı mıyım? Böyle bir zorunluluğum var mı gibi. Şimdi biz şunları yapabiliyoruz. I swim, yüzerim. I can swim.
Yüzebilirim.
Bugün de şunu tamamladık. I must swim.
Yüzmeliyim.
İleriki derslerde yüzüyorum demeyi, yüzeceğim ya da yüzdüm demeyi öğreneceğiz. Başka zamanlara da geçeceğiz. Ama onların daha vakti var, değil mi? İsteyene şöyle bir sayfamız var. İsteyen yazabilir. Ya da daha uzun cümle, örneğin he must buy a plant, o bir bitki almalı. He must make a choice, o bir seçim yapmalı gibi. Dark Akademi sundu.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.